The Exorcist is now in direct battle with the demon.
Ya kızım, senin neyine inlerle, cinlerle, iblislerle uğraşmak? Çocuğum gazeteciysen sen git başka şeylerin araştırmasını yap. Sonra kıçınıza gelmedik dert kalmıyor. Bak hiç değdi mi havalarda uçmaya, iblisler tarafından o narin vücudunu ele vermeye? Hı? Ama her şeye rağmen Romanya'nın o vampir kasabaları, doğası, manzaraları ve mezarlıkları gayet güzeldi. Şimdi gelelim filme. Valla ben bu kadar çok korku sahnesini daha önce Siccin filminin son bölümünde izlemiştim. Bir de bu filmde. Film, film değil, sanki korku klipleri videosu. Açıkçası seç beğen al. Filmin giriş sahnesindeki kilisenin mahzenine kameranın iniş sahnesi beğenimi kazandı. Acaba orada neler oluyor hissini yarattı bende. Evet, yani film konu olarak çok tatmin etmiyor ama korku sahnelerinin ve çekimlerinin kalitesi gayet iyiydi. Oyunculuklar da orta halli işte. Bu filme de Oscar verecek değiller neticede. Bence asla yerden yere vurulacak türden bir film değil. Ben sevdim ve şeytan çıkartmalı filmleri sevenlere de tavsiye ederim. Annesi öldükten sonra hayata küsmemiş ama biraz dinsel inancını kaybetmiş bir gazeteci genç kız var ortada. Nicole. Dedesi mi patronu mu ne olduğunu anlayamadığım film boyunca elinde telefon bir masada oturan bir amcayla geçmişte yaşanmış bir vaka hakkında konuşuyorlar. Konumuz geçmişte iblis çıkartma esnasında ölen bir kızın aslında gerçekte nasıl öldüğüdür. Nicole de bohçasını toplar ve bu olayın yaşandığı kasabaya doğru yola çıkar. Bu konu hakkında kimse konuşmak istemez aslında. Tanıştığı genç bir papaz ona yardımcı olmaya karar verir. Bu arada azgın kızımız habire bu papazla seviştiğini rüyalarında görür ve Zeki Müren'in şarkısında olduğu gibi durmadan rüyalarda buluşurlar. Bir süre sonra gerçekler gün yüzüne çıkmaya başlayınca gazeteci kızımız da artık bir iblisin bir parçası haline gelmeye başlayacaktır. Evet, bu videoda sizlere Korku Kayıtları isimli filmden bahsettim. Film 2017 yapımıydı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.